Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bu da Brawl Stars'ta ikinci videom. Ve çok güzel geçiniyorum yani. Biraz kendimi geliştirdim. Edgar'ı açtım. Bakın kaç karakterim var. Yukarı. 15 karakterim var. Buradan bu gel. Oha. Aha da. Bit. Bit geldi. Hadi. Bak. B mi Bo mu? Tabii ki de B. B'yi çok seviyorum çünkü. Aa. Şimdi Allah. Bana bir şeyler atıyorlar ama. Arkadaşım oluyor. Oy. Hangisini oynasam? Ben elmas kapmacayı mı oynasam, sıcak bölgeyi mi oynasam? Hesaplaşmaya mı? Hangisini oynasam? Of. Arkadaşlar dur. Ha. Arkadaşımmış. Bekleyelim. Gelmeyecek herhalde. Gelmeyecek, gelmeyecek. Neyse. Arkadaşlar ben buradan yeni gelen karakterimle oynayacağım.
Yeni gelen karakterimi çok sevdim yani. Bir günde bir gelecek. Üçüncü videomda açılır herhalde. Hadi bakalım. Yenebilir miyiz? Oy. Hadi. Yeni gelen karakterimle oynayacağım. Hadi. Hadi. Hadi be ya. Gol attık. Hadi. Hadi. Evet. Gol attık be. Çok güzel. Biz kazandık. Biz kazandık. Biz. Bir kere oldum. Bir kere öldüm. 0 kere vurdum. Tövbe estağfurullah. Ama eğlenceliydi. Kazandık. En az ben öldürmüşüm. Oy. Hadi. Hadi be. Dur. Bunun kostümü de hiç ben açmadım. Ama şeyde açmıştım. Bunda açmış mıydım? Aa, bunun karakterin şeyini açtım. Bunda da bunun böylesini açtım. Nita'da açmış mıydım? Açmamışım. Yetiyor mu Nita'ya? Yetmiyor. Of. Arkadaşlar. Şimdi yine oynayalım. Bu turu neyle oynayalım? En kötü karakterimle acaba kazanacak mıyım? Bakalım mı? En kötü karakterim bu. Sally. Sally en kötü karakterim. Şimdi bakalım bununla kazanacak mıyız? Bakalım.
Ay, hadi. Bu arada videonun içinde adımı değiştireceğim. Evet. Aa, hadi gol atalım. Hadi. Evet Edgar hadi. <gasps> Orayı yıktı vallahi madenci. Ay. Aa, madenci değilmiş. Bombaymış o. Bomba karakteriymiş. Hadi. Hadi. Bomba yıktı oraya. Hadi. Hadi. Ben nasıl oynadığımı bilmiyorum. Hadi. Bu arada ben madenci bizim değil sanıyorum, bizimmiş. Hadi. Hadi. Öldürürüm bak size. Evet. Hadi. Yes. Gol attım. Biz kazandık. Eğlenceliydi. 3 kişi öldürdüm. 3 kişi 3 kere öldüm. Of. Arkadaşlar şimdi sizin tıpatıp önünüzde adımı değiştireceğim. Ya 60 elmas istiyor. O zaman adımın rengini mi değiştirsem? Ben moru da seviyorum. Maviyi de seviyorum. Uf, o zaman şunu değiştireyim. Şimdi Evet. Bakalım. Mega kutu var mı bakayım. Mega kutu. Mega kutu yok. Bu da paralı. Bilmeyenler için söyleyeyim. Paralı bu. Bak bunlar paralı. Şu paralı değil ama. Oyun parası. Bunlar gerçek paralı. Bakın bir sürü. Uy. Şimdi bu arada bilmeyenler için size yeni gelen karakteri göstereceğim. Bu karakter yeni geldi. Ama bende yok. Yok. Adı da Clancy. Clancy. Clanky. Evet, Clanky. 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 En sonuncu karakter Kit'miş. Sonra ne geliyormuş? Draco. Sonra Clark King. Clark Clanky. Evet, Clanky. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu videonun sonunda ne olacak? Tabii ki de ne diyeceğimi biliyorsunuzdur. Tabii ki de kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay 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 bay. Ve yine oynayacağım. Ve bay bay diyorum. Bay bay.